Bir hoca efendi çıktı, talebe okuttu. Bugün bütün dünyanın dört tarafında onun talebeleri var. Süleyman Efendi Hazretleri bunun tipik misalidir. Yarım pabuçla, yavan ekmekle hocalık yaptılar. Bir vaka size söyleyeyim. Birisini Bolu'ya göndermiş talebelerinden birisini. Adam dönmüş gelmiş. Oğlum niye geldin? Bir tek talebe buldum, ne yapayım demiş. Sen bir talebeyi az mı görüyorsun? Git onu okut. Böyle başlamış. Ne Süleyman Efendi'yi kınıyorum ne başkasını. Çünkü onlar bir zümre meydana getirmek için çalışmadılar. Onlar hakikatleri tebliğ etmeye çalıştılar. Etraflarında toplananlara düşman bu ismi taktı. Ben sizin gibi gençken çok duydum. Ne demek Süleymancı? Süleyman Efendi talebeleri diyorlardı. Kimse böyle bir nam altında umumi İslamiyet perspektifi içinde zümreleşmeyi kabul etmiyordu. Ama düşman bunu o kadar yaygınlaştırdı ki. Çünkü baş edilmez bir şekilde yaygınlaştı. Ama böyle başladı. Benim gençliğimde Süleymancılar Süleymancı adını reddediyorlardı. Ne demek? Biz Süleyman Efendi'nin talebeleriyiz. Ama ehli küfür Müslüman diye hücum etse herkes alınacağı için bir zümreyi hedef göstermek için bu adlarda inat etti, bunlar da yerleşti. Şimdi sen nasıl Süleymancı adıyla Müslüman adı sana yetmiyor mu diye ad alıyorsun. O halde bu bir dindir diyor Ömer Örgüt mel'unu melain. Gitti ahirete. Herhalde ya leyteni küntü turaba diye bağırıyordur. Melun bir de şeyhmiş. Süleymancılık din, nurculuk din, refahçılık din, ışıkçılık din. Sen niye bir ayrı bir isim taşırsın diyor İslam'dan başka. Hayır. Sen de bir tarikat ismi taşıyorsun. Bu mantık doğru olsa mezhep de bir din olur, tarikat da bir din olur. Allah Allah. Sanki bir bütünün talih parçaları olamazmış gibi. Süleyman Efendi Hazretlerinin damadı Kemal Kaçar'a beni gönderdi Erbakan Hoca. Benim Kemal Kaçar Bey'le takriben kırk sene bir ahbaplığım var. Güzel bir insandı. Makamı cennet olsun. Dedi ki Adalet Partisi'ni destekliyor. Adalet Partisi'nden de milletvekilliği yaptı. Yani Müslümanlıkla nasıl bunu bağdaştırıyor? Biz dururken ondan teşvik mesai ediyor. Kendisine söyle, bize iltihak etsin. Bizimle beraber olsun. Kemal Bey bana dedi ki, ben dedi Süleyman Demirel'i beğendiğimden orada değilim dedi. Ben bir arkasında cemaat olan bir şahsım. Ona cephe aldığım zaman benim cemaatim bundan zarar görür dedi. Ben bunların şerrinden emin olmak için orada duruyorum dedi. Bakın, arkasında cemaat olan bir adam dikkatli hareket ediyor. Çünkü zarar şahsına gelmez.
Ayrıca Süleymanlı cemaati hiçbir zaman Erdoğan, A K P gibi siyasal İslamcıları desteklemedi.
Ben Türk'üm ve Türklerin İslamiyet'e yaptığı hizmetle iftihar ederim. İslam insanları iki millet olarak görür. Küfür bir millet, iman bir millettir. Benim o gençlere muhabbetimin sebebi Onların enerjileri dolayısıylaydı. Ben yurtçuluk yaptım. Kapıdan bir genç girdiği zaman korka korka geliyorsa Müslüman. Kendinden emin giriyorsa ya solcu ya ülkücü. O zaman o diriliği İslam'la birleştirebilirsem, arkadaş sen bir dava sahibisin de milletini dava ederken dini başa almak şartıyla dava et, ben de senden beraberim. Ve bu tarz hareketi Süleyman Efendi'nin talebeleri bilhassa Avrupa'da çok yaptılar. Onlar hem milliyetçi hem de benim kadar dindar insanlar. Ben Turancılığa karşı değilim ama Türk değil diye değil, Müslüman diye aynı zamanda o esirleri kurtarsak, beraber olsak, büyük bir devlet olsak, bunu kim istemez ya? Herkes ister büyük bir devletin teması olsun.
Hatta Mustafa Kemal'in gününde yaşasaydım da bu hizmetin çok yüzünü yapabilseydim. O gün hizmet edenlere, Bediüzzaman'a, Süleyman Efendi'ye vesaireye hayranım. O günkü hizmet edenlerin altın değerindedir hizmetleri. Sakın hiçbirinin aleyhine konuşmayın. Eksiği olsa, yanlışı olsa da. O devir nasıl bir devir biliyor musun? Gözünün üstünde kaşın var. Vurun kellesini, vurun! Mustafa Kemal'in astırdığı, kestirdiği adamların sayısını ne bugün ne yarın hiç kimse tespit edemez.
Süleyman Efendi Hazretleri talebe yetiştirdi. Baktı ki ilim öğretilmiyor, kalkıyor bu iş ortada. İnsan canlı kitaptır. İnsan yetiştirmeye koyuldu. Onlar da Süleymancı dediler. Ben çok iyi hatırlıyorum. Onlar da diyordu ki ne demek Süleymancı? Biz Süleyman Efendi talebeleriyiz. Ruhi alışverişin, manevi alışverişin kanalı muhabbettir. Tasavvufta rabıta bunun için konulmuştur. Şeyhe muhabbeti diri tutmak, canlı tutmak, takviye etmek içindir. O muhabbet sebebiyle o sevdiğin adam gibi olmaya meyledersin. Onun için dua edin. Ya Rabbi sevdiğin insanları bize sevdir. Sevmediğin insanları sevmekten kalbimizi koru. Koru.